Tarafsız, objektif, ilkeli yayıncının adresi Samsun Tek Uydu Televizyonu Kanal S ekranlarında günün öne çıkan ayrıntılarıyla ana haber bülteninde birlikteyiz. Öne çıkarttığımız ayrıntılarımız var. Onlara bakacağız barkoda. Ondan sonra da ana haber bültenimizi hızlı bir şekilde sürdüreceğiz. Elbette ki ilk konumuz 7 Ekim'den bugüne kadar İsrail ve Filistin'de yaşananlar. Özellikle İsrail cephesinin Gazze'yi abluka altına alması ve insanlık dışı uygulamaları devam ediyor. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan da önemli konuşma gerçekleştirmişti partisinin grup toplantısında. Tüm detayları ana haber bültenimiz içerisinde elbette sizlerle paylaşacağız. Cumhuriyet'in 100. yılı ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Samsun bu anlamda önemli ve kıymetli bir yer. Bununla ilgili solo Türk gösterileri gerçekleşecek. Tarih ve yer belli oldu. Nerede ve ne zaman olacağını sizlerle paylaşacağız. Türkiye'de ilk olacak Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın uyguladığı Cazibe Merkezleri Destekleme Programı kapsamında Samsun'da Terme ilçesinde önemli bir yatırım hizmete giriyor. Detayları paylaşacağız. Çocukların oyunu kabusla bitti. Samsun'da Canik ilçesinde çocukların oyun oynadığı sırada evde yangın meydana geldi. Yangında evde mahsur kalan çocuklar da vardı. Dahası ve fazlası ana haber bültenimizde. Ve Filistin'de yaşananlar, maalesef İsrail'in oradaki baskıları her geçen saniye artarak devam ediyor. <clears throat> Hayatını kaybeden masum siviller, çocuklar, gençler elbette ki var. Hastanelerdeki yakıt durumu bitmiş ve bitmek üzere, tükenmek üzere. Sadece günün güzel geçmesi, güneşli anlamında güzel geçmesi, yoksa diğer anlamda günün güzel geçmesi elbette ki mümkün değil burada. Güneşli olmuş olmasından dolayı güneş enerji santrallerinin devreye girmesi ve bu kapsamda da güneş enerjisi sayesindeki alınmış olan bir takım enerji var. Sadece bu anlamda iyi bir gelişme var. Ekranda görmüş olduğunuz İsrail ordusunun, işgalci İsrail ordusunun Gazze sınırındaki yapmış olduğu askeri yığınak. Orada binlerce tankı şu an itibariyle olası bir kara harekatı öncesinde hazır tutuyorlar. Bu görmüş olduğunuz görüntüler ise o İsrail'in bombalamış olduğu Gazze'deki binlerce masum insanların olduğu nokta. Burası da Kudüs sokakları. Elbette ki özellikle Kudüs sokaklarında Cuma günleri özellikle bölgede cuma namazı kılmak isteyen vatandaşlara yönelik sert müdahaleler gerçekleştiriyor İsrail ordusu. Bu da yine orada bombardıman altında tutulmuş olan bölgeler ki bugün Gazze Sağlık Bakanlığı tarafından bir açıklama yapıldı ve bir günde çoğu çocuk 3150 kişinin çeşitli salgın hastalıkları vakalarının tespit edildiği bilgisini de paylaşıldı. Artık salgın hastalıklar da burada büyük bir rol oynamaya başladığını belirtmiş olalım. Gazze'ye yakıt girişine izin vermeyeceğini açıkladı İsrail. Uluslararası toplumdan gelen çağrılara rağmen Gazze'ye yakıt girişine izin verilmeyeceği bilgisi paylaşıldı ki bir de bölgeye gitmiş olan 20 tır vardı, yardım tırı. Ancak henüz Refah sınır kapısından çıkış yapmış olmalarına rağmen Gazze'ye bu yardım tırlarının ulaşmadığını biliyoruz. Bunların de bir açıklama yaptı. Gazze şeridine yardım götürmesi gereken 20 kamyonun bölgeye henüz girmediğini, ancak malzemelerin bugün ya da yarın girmesini umduklarını söylediler. Nasıl bir ummaysa, yani başka yerlerde olduğu zaman bu kendileri koordinasyonu denen kişiler maalesef iş Filistin'e gelince bununla ilgili sadece umut edebiliyorlar. Biz günü ve zamanı geldi onlar için daha güzel umutları inşallah hep beraber ederiz. Efendim bu haberimizi 7 Ekim'den beri sizlerle paylaşıyoruz. Paylaşmaya da devam edeceğiz elbette. Bu kapsamda Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugün partisinin grup toplantısında konuştu. Ağır sözler söyledi. İsrail'e, dünyaya, dünya kamuoyuna Hamas'la ilgili söylemiş olduğu sözler vardı. Bunlar elbette ki çok kıymetli sözlerdi. Çünkü Türkiye ve birkaç ülkenin dışarısında maalesef dünya Filistin'de yaşananlara ve o çocukların ölümlerine sessiz sedasız takip ediyor. Bir gün gelir biz de onları inşallah sessiz sedasız takip ederiz diyelim. Şimdi bir son dakika haberimiz var. Ana haber bültenimize başlamadan önce Kanal S ekranlarında da bu son dakikayı sizlerle paylaşmıştık. Emeklilere 5000 TL ödenmesiyle ilgili bir çalışma söz konusuydu. Cumhuriyet'in 100. yılı dolayısıyla bir sefere mahsus olarak verilmesi yönünde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrasında bu açıklamayı yapmıştı ve en kısa zamanda meclise geleceğini belirtmişti. Emeklilere bir defaya mahsus olmak üzere ödenecek 5000 lira ikramiyenin verilmesiyle ilgili Türkiye Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi ve yasalaştığı bilgisini emeklilerimize bunu verelim. Teklif Türkiye Meclisi'nde kabul edildi ve ödemeler Kasım ayının içerisindeki ilk yarısı denmişti. Kasım ayı içerisinde yapılacak, emekliler de bu kapsamda bu 5000 TL'den yararlanma imkanına da sahip olmuş olacaklar. Cumhuriyet'in 100. yılı son derece kıymetli günler içerisindeyiz. Ekim ayı içerisinde etkinlikler gerçekleşiyor. Bu kapsamda elbette ki Samsun ve Samsun'da da olmazsa olmazlardan bir tanesi de Solo Türk gösterileriydi. Solo Türk gösterileri gerçekleştirilecek Samsun'da. Gününe ve saatine bakalım. Size davet etmiş olan bu kapsamda. Samsun'da Cumhuriyet'in 100. yılı etkinlikleri kapsamında Solo Türk Samsun semalarında gösteri uçuşları gerçekleştirecek. Bu kapsamda Tütün İskelesi'nde gerçekleşecek gösteri uçuşları 28 Ekim Cumartesi günü olacak. Buraya dikkat edelim. Yani 29 Ekim günü değil, 28 Ekim Cumartesi günü saat 11.30'da 11.45 saatleri arasında bu uçuşları da izleme imkanına sahip olacağınızı belirtelim. Samsun Valiliği bu kapsamda sosyal medya hesapları üzerinden bir açıklamada da bulundu. Tüm vatandaşlarımızı buraya davet etti. Biz de tüm vatandaşlarımızı bir kez daha Samsun'da gerçekleşecek olan Solo Türk uçuşlarının gösterilerini izlemeye davet edelim. Çünkü 29 Ekim'de Cumhuriyet'in 100. yılı kutlayacağız. Ancak Solo Türk'ün 28 Ekim Cumartesi günü olduğu bilgisini de paylaşalım. Samsun'da çocukların oyunu kabusla bitti. Adeta bir can pazarı yaşandı. Yangın Samsun Canik ilçesi Gazi Osman Paşa Mahallesi'nde 3 katlı bir evin giriş katında meydana geldi. Çocuklar oynarken bir anda kanepe tutuştu. Mahsur kalan 2, 7 ve 5 yaşında çocuklar da vardı. Bakın o çocuklar nasıl kurtarıldı.
Samsun'da bir evde çıkan yangında 3'ü çocuk 5 kişi dumandan etkilenerek hastanelik oldu. Yangın Samsun'un Canik ilçesi Gazi Osman Paşa Mahallesi'nde 3 katlı evin giriş katına meydana geldi. Edinilen bilgiye göre çocukların çakmakla oynarken kanepeyi tutuşturması sonucunda yangın çıktı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine itfaiye, ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. Yangın sırasında evin odasındaki pencere önünde mahsur kalan 3 çocuk vatandaşlar tarafından pencere demiri çıkartılıp cam kırılarak kurtarıldı. Dumandan etkilenen 3'ü çocuk 5 kişi ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne, Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Ek Binası'na sevk edildi. Yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Evde büyük çapta maddi zarar oluştu. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.
Yangın yerinde itfaiyesi şu an.
Samsun'da iki farklı kişi iki farklı noktada evlerinde ölü olarak bulundu. Bununla ilgili detayları paylaşacağız sizle. Samsun'da meydana geldi bu talihsiz olay. Ancak ölümlerin nedenlerinin içinde elbette ki yapılacak otopsilerle de ortaya çıkacağını belirtelim. Samsun'un İlkadım ilçesi Cedid Mahallesi'nde Abdülkadir Kuley'in, Canik ilçesi Gaziosmanpaşa Mahallesi'nde ise Hamiyet Seher evlerinde hayatlarını kaybetmiş şekilde bulundu. İlkadım'da evinde cansız bedeni bulunduktan sonra elbette ki otopsi için hastaneye de kaldırıldı. Ölüm kesin sonuçları yapılacak otopsilerin ardından da belli olacağı bilgisini paylaşmış olalım. Her iki vatandaşımıza da Allah'tan rahmet dileyelim. Otopsi sonuçlarının ardından da elbette ki cenaze namazları gerçekleşecek ki Abdülkadir Kuley'in İlkadım Belediyesi'nde Belediye Başkan Yardımcısı kardeşlerinin olduğunu biliyoruz. Yarın Büyük Cami'de cenazesinin olacağını da biliyoruz. Bir kez daha kalanlara sabır, Hakka kavuşanlara da Allah rahmet eylesin diyelim. Samsun'da bugün önemli bir son sempozyum vardı. 19 Mayıs Üniversitesi'nde gerçekleştirildi bu sempozyum. Samsun Valisi Orhan Tavlı da sempozyuma katıldı ve önemli konuşmalar yaptı ki 27. Orta Çağ ve Türk Dönemi Kazılar ve Sanat Tarihi Araştırmaları Sempozyumu vardı Samsun'da bugün 19 Mayıs Üniversitesi'nde. Vali Tavlı, Samsun'da Karadeniz'de dökülen Kızılırmak'ta bereketli toprak ve üretilen şehirler oluşturulurken medeniyette inşa edildiğini belirtti. Bu konuda yapılan parça parça çalışmalar var elbette ki. 19 Mayıs Üniversitesi öğretim görevlileri ve genç bilim insanları bütüncül bir yaklaşımla bu çalışmaları gün yüzüne çıkartmak için çalışmaları aralıksız bir şekilde sürdürüyorlar ifadesini kullandı ve bu kalıntıların atalardan birer miras olduğunu belirtti. Bununla birlikte Samsun'un da pek çok medeniyete ev sahipliği yaptığı bilgisini de paylaşmış oldu. Çok önemli, çok kıymetli bir sempozyumdu bu kapsamda gerçekleşen bu sempozyum. Samsun'da camiler hedef alındı. O kundakçı her yerde aranıyor. Dün akşam saatlerinde meydana geldi almış olduğumuz bilgiler ışığında. İlk olarak 19 Mayıs ilçesine geldi bisikletli bir kişi ve ikindi namazında cemaatin arasına karıştı. Burada camiyi yakmaya çalışan kişi cemaat uzaklaştırdı. Ardından Bafra ilçesine bağlı Taşköprü Ahurcuk Camisi'ne gitti kundakçı. İmamın kullandığı odaya girdi ve Kur'an-ı Kerim ateşe verdi. Odayı kilitleyip kaçtı. Cemaatin yardım ve itfaiye sayesinde buradaki yangın da söndürüldü. Ardından ise Bafra Üçpınar Köyü Merkez Camisi'nin kapısını yakmaya çalışırken imam tarafından fark edildi. Kaçtı, kayıplara karıştı ancak araması devam ediyor.
Samsun'un Bafra ve 19 Mayıs ilçelerinde bir cami kundaklanırken iki cami de kundaklama girişiminde bulunuldu. Olay dün akşam saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ilk olarak 19 Mayıs ilçesine gelen bisikletli bir kişi ikindi namazında cemaatin arasına karıştı. Burada camiyi yakmaya çalışan kişiyi cemaat uzaklaştırdı. Ardından yakındaki Bafra ilçesine bağlı Taşköprü Afurcuk Camii'ne giden kundakçı imamın kullandığı odaya girerek Kur'an-ı Kerimleri ateşe verip odayı kilitleyerek kaçtı. Cemaatin yardımıyla itfaiye ekiplerinin kontrol altına aldığı yangında camide büyük hasar meydana geldi. Ardından Bafra Üçpınar Köyü Merkez Camii'nin kapısını yakmaya çalışırken imam tarafından fark edilen şahıs kaçarak kayıplara karıştı.
İşte gördüğünüz gibi camimizi kundaklamışlar. Yani nasıl bir zihniyet, nasıl bir düşünceye vasıf bir eleman bilmiyorum ama yani en kısa zamanda yakalanıp cezalanmasını, yani bu köyümüze yapılan şu ana kadar ilk defa böyle bir şey karşılaşıyoruz. Hiç bundan önce öyle şey olmadı ama yani denecek bir şey bulamıyorum. Kelimeler düğümleniyor. Yani yapacak bir şeyimiz yok. İbadet yok, tanımıyorum.
Antalya'dan yola çıkan 62 yaşındaki Nihat Çakmak Samsun'a doğru hareket halindeydi. Ancak Samsun'a geldiği sırada yolun da kaygan olması nedeniyle direksiyon hakimiyetini kaybetti ve yağmur suyu kanalına girip araç yan yattı. Araçta bulunan iki kişi ise çeşitli yerlerinden yaralandı.
Samsun'da yoldan çıkan otomobilin yağmur suyu kanalına devrilmesi sonucu meydana gelen trafik kazasında 2 kişi yaralandı. Kaza Samsun-Ankara Karayolu'nun 18. kilometresi Gürgen Dağı mevkisinde saat 7 sularında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Antalya'dan Samsun'a gelen hafif ticari araç direksiyon hakimiyetinin kaybedilmesi sonucu yoldan çıkarak yağmur suyu kanalına girip yan yatarak sürüklendi. Kazada araçta bulunan 2 kişi yaralandı. Yaralılar ambulansa Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Şeyden kaptırdım. Bu su nereden geldi öyle bilmiyorum.
Yine bir trafik kazası, güvenlik kamerası kayıtları da var. Onları da paylaşacağız haberimiz içerisinde. Bir motosikletli tam yaya geçidinin olduğu noktadan geçmeye çalışan bir yayaya çarpmamak için motosikletini devirmek zorunda kaldı. Şimdi o görüntülerle birlikte bu kaza anı gelecek ekranlarınıza. Kazada genç bir kadın da yaralandı.
Ters yönden gelen motosiklet sürücüsü yaya geçidinden geçen kadına çarptı. Olay İlkadım ilçesi 100. Yıl Bulvarı Unkapanı kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yaya geçidinden geçmekte olan yayaya ters yönden gelen motosiklet sürücüsü çarptı. Yayaya çarpan motosiklet sürücüsü olay yerinden kaçtı. Kazayı gören vatandaşlar 112 acil çağrı merkezini aradı. Olay yerine polis ve acil yardım ekipleri sevk edildi.
Samsun Üniversitesi Ballıca Kampüsü'nde okuyan öğrencilerden yaklaşık 50 tanesi zehirlenme şüphesiyle hastaneye başvurdu.
Samsun'da 19 Mayıs ilçesinde bulunan Samsun Üniversitesi Ballıca Kampüsü Yemekhanesi ile KYK yurdunda yemek yiyen 50'ye yakın öğrenci zehirlenme şüphesiyle hastaneye başvurdu. 19 Mayıs ilçesinde bulunan Samsun Üniversitesi Ballıca Kampüsü'nde yer alan KYK'ya bağlı yurt ve okul kantininden yemek yiyen 50'ye yakın öğrenci fenalaştı. Gıda zehirlenmesinden şüphelenen öğrenciler için Tarım ve Orman İlçe Müdürlüğü ekipleri tarafından yemekhanelerden numune alınıp analiz çalışmaları başlatıldı.
Yani öğrencinin hiçbir değeri yok. Hiçbir ilgilenmiyorlar bizimle. Ben üniversiteden yedim. Sıkıntı yok. Buradan yedim. Çok kötü oldum. Hani nereden olduğunu da anlamadım. Şu an hala midem bulanıyor. Başım dönüyor. Biraz saçma sapan konuşuyor olabilirim ama bilmiyorum yani, midem bulanıyor. Birazdan ambulans çağıracağız.
Yani dün akşamki akşam yemeğinden dolayı işte sabah birkaç arkadaştan duydum. İşte kusma, mide bulantısı, ishal şikayetleri duydum ben de. Ha, kendi arkadaşlarımdan da duydum, okuldan birkaç kişiden daha duydum.
Kanun dışındayım abi, benim fotoğrafımı çektiği zaman sıkıntı olur sana. Ben sana söyleyeyim. Zaten Gençlik Spor Müdürlüğü'nü falan da arayacağım şimdi.
Sağ olun.
Ha, senin için diyorum ben, sana sıkıntı olur. Yani benim fotoğrafımı çekip ben sana zaten söylüyorum abi, mikrofonum burada, İhlas Haber Ajansı. Şeyim bu da. Normalde hani göstermem de ben sana basın kartımı da göstereyim.
Başın karşısında yani.
Al.
Onu göstermek gerek yok. İyi oldu mu yedim duracak mikrofonu.
Al, Cumhurbaşkanlığı basın kartı. Ben sana onu da göstereyim. Ama abi benim fotoğrafımı çekme falan. Ben seni şikayet ederim. Ha, görevin dışına çıkıyorsun çünkü. Yani içeride bir şey yapma, yani taşkınlık yapsam, içeri girmeye çalışsam hani müdahale et. Ama burada size muhabbet
Tamam, ben çek.
Şimdi burada Barko'da bir tabut var. Hemen yan tarafında bir cansız manken var. Onun biraz daha ilerisinde bir bank var. Biraz daha gerisinde variller var. Şimdi başlıktan da anlayacaksınız. Samsun'da görenler şaşkınlığını gizleyemiyor. Biz de gördüğümüzde şaşkınlığımızı gizleyemedik. Yani tabut, cansız manken, burada bulunmuş olan varillerin hepsinin bir arada olmasının bir anlamı olmalıydı. O anlam daha sonradan ortaya çıktı. Meğerse bütün bunlar bir arı kovanına dönüştürülmüş.
Samsun'da bir vatandaş tabut, cansız manken ve varili arı kovanı olarak kullanıyor. İlginç arı kovanlarını gören vatandaşlar hem tedirgin oluyor hem de şaşkınlığını gizleyemiyor. 19 Mayıs ilçesi Engiz Mahallesi'nde 3 yıldır arıcılıkla uğraşan 44 yaşındaki Turgut Kocabıyık sıra dışı kovanlarıyla dikkat çekiyor.
Kışa hazırlıyoruz bunları şimdi. Ya burası bizim köy yeri. Burada arıcılık yapıyorum. İşte tarla uğraşıyoruz. Bağ bahçe uğraşıyoruz. Hobi amaçlı. Yurt dışında değişik şekillerde arı üretiyorlar. İşte bunu yapanlar da var. Mesela şu yeşil olan kovan uzun, çok uzun kovan 35-40 çıta alıyor. Buna tabut kovan deniyor. Ben direkt tabuta benzettim. Zaten normalde bunu bala falan götürdüğüm zaman, arıların yanına koyduğumuz zaman insanlar gelip geçerken duruyorlar. Kimisi korkuyor. İlginç olaylar oluyor.
Hakikaten şaşırtacak bir durum oluştuğunu bir kez daha biz de belirtmiş olalım. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın uyguladığı cazibe merkezlerini destekleme programları kapsamında Türkiye'de kamu özel ortaklığı ile kurulan ilk tesis Samsun'un Terme ilçesinde faaliyete geçmek için gün saymaya başladı. Terme Belediye Başkanı Ali Kılıç öncülüğünde başlatılan projeyle Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Cazibe Merkezlerini Destekleme Programı kapsamında faaliyete geçmeye hazırlanıyor. Terme Makine Sanayi Ortak Kullanım Tesisi için son hazırlıklarda tamamlandığı bilgisini paylaşalım. 10 milyon lirası hibe, 10 milyon lirası ise kamu özel ortaklığıyla yaklaşık 20 milyon liralık bir yatırım olduğunu bilgisini paylaşalım. Ve havanın raporuna da bir göz atalım. Havanın durumu bugünlerde bizler için son derece kıymetli. Meteorolojinin de bu kapsamda paylaşımları var. Biz bakalım havanın notları bize ne söyleyecek? Trabzon parçalı bulutlu 24 derece. Kastamonu parçalı bulutlu 27 derece. Sinop parçalı bulutlu 23, Giresun parçalı bulutlu 26 derece. Ordu parçalı bulutlu 24, Artvin parçalı bulutlu 24, Rize parçalı bulutlu 17, Samsun parçalı bulutlu 26 derece olduğu bilgisini de havanın raporunu sizlerle bu şekilde paylaşmış olalım. Bir de bakalım Karadeniz bölgesindeki diğer illerimizde neler olmuş? Kısa bir Karadeniz turu.
Amasya'nın Taşova ilçesinde 400 öğrenci ve 30 öğretmen Cumhuriyet'in 100. yılını kutlamak amacıyla 100. Yıl Marşı'nı seslendirdi. Bolu'nun doğa harikası Gölcük Tabiat Parkı'nda göl yüzeyini kaplayan yosunlar Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından teleskopik uzantılı amfibi sulak alan taşıtıyla temizlenmeye başlandı. Kastamonu'nun Cide ilçesinde 3 gün önce kaybolan muhabbet kuşu polis ekiplerinin uygulaması sırasında görüntülenerek yakalandı. Polis ekiplerince yakalanan muhabbet kuşu sahibine teslim edildi. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan Karabük'ün Safranbolu ilçesinde 1942 yılında hizmete giren 3 kuşaktır hizmet veren İmran Lokumları, Cumhuriyet'in 100. yılına özel ay yıldız renkleri ve Türk bayraklı özel 1923 kilogram lokum üretti. Zonguldak'ın Devrek ilçesinde kaydedilen görüntülerde kedinin fare ile oyunu gülümseten anlara neden oldu. Artvin'in Yusufeli ilçesinde bulunan 275 metre yüksekliğiyle Türkiye'nin en büyük barajı, dünyanın ise 5. barajı olan Yusufeli Barajı'nda Cumhuriyet'in 100. yıl koşusu düzenlendi. Sinop'ta Türkiye'nin 100. yıl etkinlikleri kapsamında kadın kooperatifleri sergisi açıldı.
Günün öne çıkan ayrıntılarıyla ana haber bülteninde sizlerle birlikte olduk. Esra Vural arkadaşımız spor haberleriyle sizlerle birlikte olacak. Mutlu akşamlar, hoşçakalın.
Evet, herkese iyi akşamlar sevgili Kanal S izleyicileri. Spor haberleriyle karşınızdayız. İlk haberimiz Yılport Samsunspor'dan geliyor. Trendyol Süper Lig'e baktığımızda 9. hafta sona erdi. Samsunspor'un bir maç eksiği var ancak baktığımızda Samsunspor'un hiç de galibiyeti bulunmadığı için şu anda alarm veriyor.
Süper Lig'de tam 11 yıllık aranın ardından bu sezon mücadele etmeye başlayan Samsunspor henüz istenileni veremedi. Alman teknik adam Markus Gisdol takımın başına getirildi. Gisdol öncesi 7 maçta 6 mağlubiyet, 1 beraberlik alan Karadeniz temsilcisi son oynanan Rams Başakşehir mücadelesindense golsüz beraberlikle ayrılarak galibiyet hasretini sürdürdü.
Bulunuyor. 2 de beraberliği bulunuyor. Onun haricinde bir maç eksiğini sayarsak diğer maçlarda ise ne yazık ki mağlubiyet aldı Samsunspor. Umarım bu kötü gidişata pazar günü oynayacakları Ankaragücü karşısında son verirler diyelim ve bir diğer haberimiz de yine Yılport Samsunspor'dan geliyor. Samsunspor bir günlük izne ayrılmıştı. İznin ardından ise takım Nuri Hasan tesislerinde teknik direktör Marcos Gisdol'un eşliğinde çalışmalarına devam ediyor.
Yılport Samsunspor bir günlük iznin ardından deplasmanda karşılaşacağı Ankaragücü maçı için çalışmalarına bugün kaldığı yerden devam edecek. Yılport Samsunspor Başakşehir maçının ardından ara vermeden pazar günü deplasmanda karşılaşacağı Ankaragücü maçı hazırlıklarına başlamıştı. Samsun ekibi idmanın ardından dünse bir günlük izne ayrıldı. Kırmızı Beyazlılar bugün Nuri Hasan tesislerinde yapacağı çift antrenmanla Ankaragücü maçının hazırlıklarına kaldığı yerden devam edecek. Takımın hedefi ise rakibini yenip ligdeki ilk galibiyetini almak.
Evet, çalışmalar sürüyor. Şunu da hatırlatmakta yarar var. Pazar günü oynanacak karşılaşma öncesi bilet satışları da gerçekleşiyor. Taraftar da biletlerini almaya devam ediyor. Tabii ki hemen şunu da belirtelim. Çaykur Rizespor maçında, deplasmanında ceza alan taraftar ne yazık ki Ankaragücü maçında cezalı olduğundan dolayı bilet temini yapamayacaklar. Bunu da bir kez söyleyelim ve Samsunspor haberlerini bu şekilde sonlandıralım. Şimdi ise spor kısmına girdiğimizde Salı Pazarı'nda Cumhuriyet'in 100. yılı anısına 100 masa tenisi sporcusu kıran kırana mücadele etti. Evet, bu şekilde de dediğimiz gibi spor haberlerimizi sonlandıralım. Tabii ki şunu da hatırlatalım. 21.15'te ise Spor Odası yayını programıyla birlikte yine bu ekranlarda sizlerle olacağız diyelim ve spor gündemimizi, spor haberlerimizi daha doğrusu bu şekilde sonlandıralım. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın, iyi akşamlar.